Şimdi ara çok iyi geçti. Yani iyi şekilde değerlendirdik, iyi şekilde çalıştık. Ee, arkadaşlarım, yeni arkadaşlarım uyum sürecini biraz daha iyi şekilde atlattılar, alıştılar. Ee, şimdi bizim için bundan sonra zor süreç başlıyor. Yani e, hem Avrupa hem Türkiye Ligi. Özellikle oynayacağımız Kayseri maçı bizim için çok önemli. Uzun bir süreden sonra oynayacağız, lig maçı oynayacağız. Ee, arada bir Ankaragücü maçı oynadık, iyi de oynadık, iyi de bir galibiyet aldık. Şimdi bizim Kayseri'den çok iyi bir şekilde ayrılmamız gerekiyor. Bu her şey için önemli. Hem lig için önemli, hem Avrupa Kupası maçından önce alacağımız e, iyi bir sonuç bizi daha moralli, daha güvenli bir şekilde getirecektir mutlaka. Onun için de o maçtan önce Kayseri maçını mutlaka iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Sonra oynayacağımız maçımız e, Villarreal. E, o maçta da mutlaka puanla dönmemiz gerekiyor. Çünkü burada arkasından iki tane üst üste içeride oynayacağız. Onları da iyi şekilde değerlendirdiğimizde iyi bir duruma geleceğiz. İnşallah biz buradaki oynayacağımız maçlarda taraftar da olursa, e, açılırsa, izin gelirse o zaman taraftarımızla beraber daha da iyi şekilde olacağımıza inanıyorum ben. Artı bizim oynayacağımız Avrupa Kupa maçı hem bizim açımızdan hem Türkiye açısından, puan açısından çok önemli. Yani bizim için milli maç gibi bir şey olacak bu. Herkes bunun farkında, bütün oyuncularımız, ama dediğim gibi önce Kayseri maçı. Yani en önemli maçımız bizim Kayseri maçı. O maçı çok iyi bir şekilde atlatıp oradan da iyi bir şekilde döneceğiz inşallah.